Herkese merhaba. Şu anda yalnız adaya gidiyoruz yine. Demiştim yine çekeceğim. Bilmiyorum demiş miydim dememiş miydim? Şu, e, Snapchat'tan çekirken bilmiyorum hangisini sarayım ve orada çok bölünüyor. Parçalarda hem güzel çıkmam için orada sağlıyor. Ve spor çantamı aldım şöyle. Arkanda suyu falan var. Ve gidiyoruz yolumuza devam. Ve bayağı bir yağmur yağıyor arkadaşlar. Bayağı bir gözükmez şu anda. Bilmem girebileceğim mi? Üzücü bir haberim var. Bayağı bir başladı. Ba bayağı bir. Ve şu anda ben reisten indim. Bıraktı beni az önce burada gitti. Eve lazım dönelim. Yağmur dinince çıkarım belki, bilmiyorum. Of. Her yerimde ıslak oldu. Islandım yani. Ya yağmurda sen nereye çıkıyorsun? Araba geliyor bu. Ben de deliyim ama ya. Üf, güzeller güzeller insanda ıslanmıştır. Of. Böyle arkadan yürüyoruz, yürüyoruz. Eve az kaldı. Biraz çıkın fazla yapıp yapıp ilerlemeye çalışacağız. Hazır. Ve ilerledik şurada bir yerlerde. Şurada mı? Nasıl yapayım arka kamera? Of, böyle. Gidiyoruz. Of ya, bu çok fena bir üzücü haber. Neyse pindim getirdi beni buraya kadar. Bakın şurada bizim okul. Evet, reise pindim indirdi beni bu kadar. Yani çok yağmur olmasaydı yavaş yavaş ama bayağı bir yağıyor. Bu da gözükmüyor, telefon şu anda ım, ıpıslak. Çok yağmur yağmasaydı, yani yavaş yağsaydı giderdik. Hem orada adada yani tepede her şey gözüküyor. Bütün Almanya gözüküyor. Ama maalesef. Ve şimdi yine içeride dış, e, evden nasıl çıktıysam tıpış tıpış gidiyorum. İşte bizim okul. Burası.
Tam önümüzde arkadaşlar. Tam önümüzde işte bu, bu koyu renkli. Hah, evimize yaklaştık. Arkadaşlar. Telefonum da ıslak oldu. Bu arada birazcık su içelim. Yoruldum. Bakın. Islandı canım benim. Canım. Şöyle içeyim, ne yapayım. Hemen kapatıp çünkü arkadan bir kadın geliyor. Burada bir böyle bir bayağı bir çekim vermedim çünkü. Yaklaştı çok fena. Arkadan işte geliyor, bakın şimdi göstereyim size. Güldüm çünkü o da seyretmesin çekim falan. Foto çekiyor. Çünkü burada foto vermiyor. Ay şey vermiyor video. İşte bizim tam okul. Onlar tam üçe bölün. Bölün. Burası öğretmenlerin odası yani. Arkada bizim okul. Ve ilerledik. Geldik. İşte bu bizim penceremiz. <laughs> Bu da bizim pencere. Bakalım kim açacak bizi. İşte. Annem açtı. Bay bay.